Cağaloğlu'na yakın, mutfak ayrı, iki artı bir yüksek giriş dairemiz.
Aydınlık Caddesi.
Geniş bir balkonu var. Çok canlı bir mahalle burası. Vestiyeri takılı. Uzunlamasına bir odamız var. Hem alafrangası var. Hem alafurkası. Banyosu da oldukça geniş. Çamaşır makinesi koymayı buraya yapmışlar. Yatak odasında ebeveyn banyosu mevcut. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'na yakın bir nokta. Ulaşımı kolay. Etrafında lüks sitelerin olduğu bir yer burası.